Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bir bardak, bir de yumurta, bir de şöyle tuz. Herkes deniyor. Keşfetim önüme çıktı. Ben de atayım YouTube kanalıma dedim. Arkadaşlar ama yapmadan önce kanala abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yoruma da yazabilirsiniz. Daha farklı şeyler yiyebilmem için. Hamam böceği olur. Her şey olabilir ya. Her şey. Şöyle yumurtamız. Şöyle göz. <laughs> Olmadı be. Tüh. Kabuğu gitti arkadaşlar. Heh. Çok iyi. Sesi de iyi geliyormuş arkadaşlar bu. Şöyle. Ha sonra demeyin ha içmedi falan. Niye karışmıyor? Eğer ki bu videoya 10.000 like gelirse ve 100.000 olursak bu videodan sonra bunu 5 katına çıkartacağım. Söz. Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber. Çok kötü. Ah. Vaz mı geçsem? 100.000 abone. Yok. İçeceğim. Ya Allah. Çok güzel arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olun. Like atın. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarda görüşmek üzere. En güzel ilk yorumu sabitleyeceğim. Ama